Ben gelince seni öldürmeye başlayacağım ama. Bir dakika arkadaşlar. Onu
Arkadaşlar bugün ben oynayacağım. Ama Enes bana engel olacak vurarak.
yani oyunu bitirmeme engel ol.
Ya köy var, köy.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Ya ama hayır. Buraya gel. Buraya gel. Gel. Şşt. Arkadaşlar ben onu durdurmaya çalışan arkadakiyim. Arkadaki yani aşağıdaki benim. Gel buraya. Ama ben artık gelişmek istiyorum. Bana set bari ver. Sen buraya gel ha. Bu arada bir şey diyemem arkadaşlar. Gel gel. Kapattı beni buraya. Sen gördün gününü. Neredesin? Kim? Aşık arkadaşlar aşağıda. Aa, neredesin? Çıkmaz yol. Neredesin? Hı. Abi.
Bye bye.
Çıkmaz yol değilsin. Ne yaptın ya?
Panik panik.
Aa! Aa, canım çok az. Karnım da çok aç.
Seni öldürürüm. Çık git yanımdan.
Aa! Ben ondan kaç. Oo!
Böcek misin?
Oo!
Böcek.
Oo! Oo! Oh, oh, yarım kalp. Bana vurma lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Aslında seni yiyeceğim ya.
Bye bye.
Hadi gel yiyorsa. İmdat, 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 imdat. Bir dakika, bir dakika, koşamıyorum, koşamıyorum.
Özür.
Neyse arkadaşlar. Şöyle oynuyoruz ama şöyle olacak. Yani beraber çok iyi bir takım olacağız.
He. Arkadaşlar yalan söylüyor. Enes benim oyunu bitirmeme engel olacak.
Ya lütfen hadi gel. Yalan söylüyor.
Bebek bebek.
Ya hadi. Azıcık pancarımı bana at.
Yakalayamaz ki. Hayır.
Lütfen. Ben beraber çalışıyoruz. Ya çitleri sevmiyorum. Sen azıcık yararlan köyden, tamam mı? Ben şu koyunları öldürürüm. Yiyecek benden.
Hayır ben. O zaman savunma benden mi? Yok.
Savunma da senden. Demir kılıç falan at. Ben sana altın elma bile verebilirim belki. Onları sen bulduysan gene de al. Azıcık koyun öldürdüm. Yatak yapabiliriz biraz daha gel.
Dur acaba çalışıyorum, bir şeyin üzerinde deneyeceğim.
Abi de aa! Düştüm yanlışlıkla.
Dur çalışıyorum, dur be.
Aa köylücüm affedersin.
Hangi?
Çalışıyormuş, tamam.
Tamam. Geç şu eve.
<laughs>
Yatak var mı? Yatak al.
Benim oldu. Senin yatağın olmasın, yatama bugün. Oo!
Sandıkta ne var? O çitle açılıyor muydu ya kırınca?
Oo, ikiler.
Geliyorum.
Oy.
İkili mi ev? O bunda kalırız. Ay yanlışlıkla kırdığım için affedersin.
Ne bakıyorsun lan? Kim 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 kim?
Oo, fırın da var, çok iyi arkadaşlar.
Anne.
Benim alt kat yatak odası.
Göremez ki, göremez ki. Ne ezik, ezik, ezik. Ezik, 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 ezik. Ezik, ezik.
Kapatsın hadi. Kimsin lan? Sen kime sataşıyorsun ha? Sen kime sataşıyorsun? Sen kime sataşıyorsun ha?
Anne.
Oo, vallahi bana geliyor arkadaşlar. Gel gel, ben buradayım. Köyleri sevmem. Senin eşyaların.
Hayır, toplama.
Ama kutup ayısı geliyor. Oo, kutup ayıları. Oo, kutup ayıları. Uy.
Ucuz mu atlattın, pahalı mı atlattın?
Aa, çok pahalı atlattım. Çok pahalı bunlar. Çok pahalı çok.
Ne bakıyorsunuz siz? Sizin topunuza topunuza.
Arkadaşlar gel.
Bir tanesini aldım.
Ben şunu öldürmeye çalışıyorum. Yarım kalbim var. Yarım. Ay yarım değilmiş bilmiyorum.
Gel. Gel lan, gel lan, sen arkadaşıma ne sataşıyorsun? Ha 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 ha.
Hadi şimdi gel. Yok yok.
Lan ne vuruyorsun?
Oy yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp değil, bir kalbim var. Oy benim yanıma getirsene.
Koş koş.
Ben burada köyleri çalıyorum.
Tamam.
O. O.
Evet, ayı geliyor.
Ya ne yapıyor? Ne yapıyor ya?
Ayı geliyor.
Ben evdeyim zaten. Ya lütfen ben alayım. Ama azıcık ver. Lütfen azıcık ver.
Benim yemeğim yok ki.
Evet. Lütfen ver. Lütfen azıcık ver.
Benim envanterimde bir tek bak ne var.
Zaten beraber. Ama zaten beraber çalışıyoruz. Yapıyoruz ya, azıcık ver.
Tamam bak dur. Test edeceğim, çalışıyor mu?
Tamam.
Tamam, çalışıyormuş.
Hadi ver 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 ver. Yarım kalbim var. Ay, ne yarım ya?
Tamam.
Ekmek yeter. Zaten aynı evde kalacağız. Ben evde de olacağım. Evimiz neresi, burası mı? İkili ev.
Kendimiz mi yapalım evimizi acaba? Ben kendi evimi güçlendiririm ki.
Ama bizim evimizde bir şeyler var yani. Bizim eşyalarımız. Ben koymuştum. Ha, ikili ev.
İkili evim canım benim, canım benim.
Bu
Eline neredesin?
yün koyduğum yer bizim evimiz olacak mı? Aynen. Ben kendi evden fazla yaklaşmak istemiyorum. Uzaklaşmak hatta. Şuraya koyayım. Ben eve gidiyorum.
Tamam, orası senin olsun. Ayı. Ayı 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 ayı. Ayı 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 ayı.
Köylüyü sevmiyorum. Seni de sevmiyorum. Ben geliyorum, ben geliyorum. Ben geliyorum. Benim eşyalarımı bana atar mısın? Bir tane beyaz yatağım var sanki. Sen neredesin? Neredesin? Ben pancar tohumundayım. Tohum pancarındayım.
Ve ben buradayım.
Golem, golem. Golem var, golem var. Golem peşime takıldı nedense pancarları aldım diye. Golem peşimde, golem peşimde. Arkadaşlar, golem peşimde.
Arkadaşlar yanlış düşürmüşüm.
Bir dakika, golem hala geliyor mu? Golem yok.
O ayı nerede? <gasps> Oldu! Lan ver lan! Seni öldüreceğim ha. Sen burada gerek değil mi?
Ben golemi kesemiyorum. Golem var yani burada.
Heh. Eşyamı da vermedi.
Golem? Ha, golem.
Popondan böyle popondan popondan.
Tam tersi. Bu golem neden burada? Korkuyorum.
Ölü olduğu için burada.
Geliyor, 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 geliyor.
Bak kapı taktiği yap.
Lan öldür şunu.
Bir eve gir. Eve gir şöyle. Şöyle eve gir, sana vuramaz.
Doğru. Oo.
Al, bana niye geldi? İyi ki checkpoint de almışım. Lan bana niye geldin lan? Enayi. Bana gel.
Golem yok.
Bana geldi.
He.
Hayır alma. Alma eşyalarımı.
Oo, bayağı hasar vuruyordu.
Eve gir eve.
Eve girmeyeceğim, şu tarladan şu eve gireceğim.
Lan lan bana niye sataşıyor?
Lan benim buraya gel, benim yanıma gel.
Lan bana da vurdu. Bak seni takip ediyordu.
Şuraya gel.
Tövbe tövbe.
Buradaki blokların hepsini kır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkamazsın.
Ne bakıyorsun?
Aa, golem geliyor. Bir tane daha bile ihtiyacımız var.
Bir de tip tip bakıyor ya. Ne? Baksana.
Azıcık.
Arkadaşlar ikili yarın.
Hayır ya, hayır ya. Aa, bay bay.
Ne bakıyorsun?
Bay bay, geliyorum. Geliyorum. Akşam oluyor. Eve git. Aa, zombi. Zombi peşimden. Ne geliyorsun lan? Golem nerede?
Hop.
Ben neredesin? Demirlerinin yarısını da bana atar mısın arkadaşlar?
Tamam.
Size yani bizim Discord sunucumuza gelirseniz
Böyle kafana kafana kafana. Discord sunucusu ne lan?
bilmiyorum ne bileyim arkadaşlar. Boş geçin. Bir şey bilmeyen arkadaşlar da var burada mesela. <gasps> Creeper var mesela. Sen neredesin?
Ya.
Heh. Demirler eve gir.
Ya.
Köylü. Çık git evimizden. Çık çık çık. Neyse sana da yer bırakacağız. Gitmeye gerek yok.
<gasps> Üç katı mı vardı lan buranın?
Tabii ki fırınlar da var orada. Arkadaşlar yani arkadaşlar. Köylüler de girebilir. Köylüler misafirperver. Biz Türkiye olarak çıkabilirsin.
Ne bakıyorsun?
Çıkabilirsin. Aa.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ben senin. Anne, anne, anne.
Çık evde.
Popomdan vurdu.
Neyse arkadaşlar öyle. Köyleri yağmalamayı severim. Ama çit. Ya azıcık tahta yap. Tahta aletler yapmalıyız. Öldür. Yemekler benden dedim de yemeğim yok hiç. Benim bile yok ya.
Simyastan.
Öf, sesi de yok.
Koy.
Bana ses gelmiyor. Bana verir misin?
Simyastan da koydum.
Bana ses gelmiyor İbrahim.
Banana.
Oo, banana mı? Arkadaşlar banana diyor. Arkadaşlar bir dakika video çekiyoruz. Evet. Arkadaşlar biz çok seviyoruz biz biliyor musunuz?
Bak.
Arkadaşlar bize abone olmuyorsunuz ama o kadar emek veriyoruz bu videoya, o kadar çalışıyoruz. Siz neden abone olmuyorsunuz? Yani zaten ücretsiz, abone oluverin gitsin. Arkadaşlar tamam mı? Söz mü? Abone atın yeter. Kaç abonemiz olduğunu yazarız. Yemin ederiz yorumlarınıza kalp atacağız.
Şimdi hemen bir tane crafting table yapalım. Üç tane.
Bak o çık çık bakıyor. Ondan şüphelendim.
Bir tane crafting table, tamam. Ben
Yavaşlık oku. Yo. Oku şöyle elimize alalım.
bir tane kazma yapalım. Bir tane de balta yapalım. Tamam. Balta olmadan olmaz değil mi arkadaşlar?
Son baltamı yaptım.
Şimdi kazmamızı alalım. Bütün evdeki şeyleri bizim eve taşıyacağız.
Ama sen nereden kazıyorsun? Nerede? Köyden mi?
Başka nerede?
Doğru.
Köydeki evleri yıkabilirsiniz arkadaşlar ama kendi köylerdeki
Bir tek abone olanlar yıkabilir.
yani abone olanlara bir sürprizimiz olacak. Onlar görecek sadece. O
Yok. Bizimiz yok lan.
canım da çeksin. Neyse arkadaşlar, siz gene de olsun da olmasın da abone oluverin. Kaç abonemiz var söyleyeyim mi?
14. Ne?
Belki 15'e de çıkmış olabilir. Ama yani arkadaşlar iğrenç.
Olabilir.
Yani sizin bir kanalınız olsaydı 14 abone ister miydiniz?
Arkadaşlar Uygar'ın kanalı var, bana çok hava atıyor.
Evet.
300 abonelerde. Abone olursanız
Seviniriz.
YouTube plaketiniz.
Ama o 14 abone olanlara da çok teşekkür ediyoruz. Yani abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Başkaları gibi mob alamıyoruz. Belki de sizin için mod da alabiliriz. Söyleyelim yani. Ha, Volley kanalı var biliyor musunuz? Volley diye.
Evet.
Ona da yani bir beğeni atın. Çok seviyorum ben de. Aboneyim ona. Burası da bizim sığınağımız. Ne bakıyorsun lan? Arkadaşlar yani öyle.
Aynen.
Yani seviyorsanız olun, sevmeyenler olmasın. Kanalı izlemeyenler zaten var. Anladınız? Biz sevmeyenler de var. Bu ne ya? Bu öyle video mu olur da? İğrenç bu video. Ne diyorsunuz lan? Diyenler de var. Yani onları sevmiyorum.
Mı?
Diyenler var gerçekten. Baltam. Ayım nerede benim güzel ayım?
Maden de mi senden Enes? Ha?
Ben aldım yani biraz. Sen demir kılıç mı yaptın kendine?
Aha.
E bana demir.
Hepsini bitirdim.
Neyse ben zaten kendim geliştim biraz. Ay kutup ayısı biraz sinirimi bozdu.
Oo.
Oo.
Kritikle bitirdim işini. Üst kat depolama. Depolama.
Evet, simya sandı koydu. Kırdı. Seni hocama söyleyeceğim.
Neyse o iksir tezgahını kim koydu?
Bak sende yemek yok ama bende.
Bende de mi yok? Envanterime bak istiyorsan. Tonlarca yemek var arkadaşlar.
Ne bakıyorsun?
Tamam. Ya merdiven olayına düşmeyi sevmedim. Ya!
Uf, nasıl parlıyor görüyor musun demir kılıcım?
Üçgen. Envanter in envanter.
Kılıcıma bak nasıl parlıyor.
Bana o bir tane demiri de bana verir misin?
Demirim kalmadı. <laughs> Üzgünüm. Parlayan kılıcıma bir baksana ya.
Şimdi burada azıcık ben yemeklerimi pişireceğim.
Arkadaşlar abone olursanız
Seviniriz. 1000 kere söyledik ama.
yani abone olursanız belki sizin de böyle parlayan bir kılıcınız olabilir. Enes hatırlıyor musun? Bugün dünyanın en küçük madenini yapmıştım.
Ay evet ya arkadaşlar, bir blok bile olmaz lan orada.
He.
Evet.
Arkadaşlar gerçek diyorum, o kadar büyük yaptım ki. Bir videoda size gösteririm.
Abone olursanız göstereceğiz ama sadece yani olmazsanız hayatımızda göstermeyiz.
Evet.
O da benim demir kaynağı süper.
Abone olursanız gösteririz.
Aa arkadaşlar orada da benim 1 milyon tane demirim var. Demir setim var. Bir stek demirim var. Yani biraz abartıyorum. Abartıyorum gibi geliyor ama hiç abartmıyorum. Yemin ederim Allah Kur'an çarpsın var. Uy, havuzum var.
Bistek.
Çok güzelim. Güzelim. Öldüm. Niçin öldün?
Lan kutup ayısı kim? Lan?
O yüzden balta yapacaksın.
Lan benim kılıcım vardı. Görseydim onu bir haşlardım.
Benim de baltam var.
Bir haş. Ne bakıyorsun?
Annenim çağır. Gel. Gel kutup ayısı.
Anne. Anne.
O baltam kırıldı, baltam kırıldı, baltam kırıldı, baltam kırıldı, baltam kırıldı, baltam kırıldı. Sen hayır, ona gitme. Onda ne var? Ha? Ne var onda?
Bok var.
Pişmiş mi bu? Hı, yemeğini vermeyeceğim.
Ya sen tek suyun içine dalabilirsin mesela.
Lan burada toplantı mı yapıyorsunuz Allah aşkına? Affedersiniz. Toplantının bölüğü.
Heh, tamam sen burada tek tek yüz, tamam.
Geçin lan toplantıya geçelim. Tamam, toplantı siz güzel.
O yeni takipçim.
Oo arkadaşlar, biri takip etti bizi.
Bir izleyici. Yes.
Şimdi mi izliyor şu anda bizi?
Evet.
Şu anda.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim o kimse. O kimse çok ederim.
Yani Allah'ım.
Arkadaşlık isteği attı bana. Arkadaşlar kabul edebilirim.
Hemen ya ilk beraber üçümüz oynayalım sunucuda. Üçü de bu Discord sunucu arkadaşlar. Öyle zırhı bana verir misin benim fazla?
Benim zırhım yok.
Daveti arkadaşlık isteğini kabul et. Çocuk çok güzel biri. Burayı
Arkadaşlar şekil mi şeyde?
siz gelme bu. Aç, kabul et.
Arkadaşlar ben kabul ediyorum, durabilir yayın. Neyse videodan sonra kabul ederim izleyen arkadaşımızı, isteğini.
Ya
İsteğe atana da çok teşekkür ediyorum. İsteğe büyük bir ihtimalle ederim kabul.
nerede doğdu? Ya şimdi etsen lütfen lütfen.
Kabul ederim.
Ben de merak ettim. Yani arkadaşlar ona birkaç hediyem olacak. Lütfen et.
Arkadaşlar tamam.
<laughs>
Ediyorum.
Biraz şimdi görebiliyorlar mı? Vurdum.
Hayır hayır. Ha. Arkadaşlar. Diyelim. Tüm arkadaşlar. Arkadaşlık istekleri.
Kabul et.
Tamam.
Eminim ki.
Arkadaşlar kabul ettik. O profil de aşırı güzelmiş.
Onları kabul et. Hadi hadi hadi. Şimdi geldim oyuna.
Aa, çıktı şeyden. Yes. İnşallah gelir. İnşallah gelir.
Gece mi oluyor bana mı öyle geliyor?
Arkadaşlar yani inşallah sunucumuza gelir. Çok sevinirim.
Hemen uyuyor. Sinir oldum.
La la.
<gasps> Öldürüyordu onu.
Oha köylüye bak. Nerede yapmış?
<laughs>
<gasps> Ne?
53 ışığımızı.
Evet, inşallah katılır. Arkadaşlar sürpriz bile veririz ona. Gerçek diyorum, veririm ben.
Ben onun için ne, yani
Şu zırhımı vereceğim arkadaşlar, katılsın. Gerçek diyorum.
bana ver.
Yemin de edebilirim. Sana vermem lan. Yeni arkadaşımız için saklıyorum.
Zaten beraber oynuyoruz ki seninle. Ama o da gerisi üçümüz beraber oynayacağımız için.
Arkadaşlar durun hemen. Tamam geri gel.
Mahmut Ceren.
Ya.
Şarjını açılmış şarjı. Bizim ev neredeydi ya, unuttum. Neyse ben bir tane daha fırın aldım, geliyorum. Çıkamadım evden.
Oo.
Köylü kim seninle ticaret yaptı ha? Kim sana öyle öyle be? Golemini de öldürdük. Bize öyle böyle yapma. Biz kaçtık arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay, bugünkü videomuz bu kadardı. İzleyen arkadaşımızı da özür dileriz. Bugün katılamadı. Yarın yine çekebiliriz belki.
Belki.
Yani sizin için çekebiliriz belki. İnşallah çekeriz. Dua edin. Çekelim. Hatta bugün akşam bile ben tek çekebilirim Enes.
Ben de ayarlamıştım.
Arkadaşlar bay bay. Ay. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Yani kanalıma abone olanlara da çok teşekkür ederim.
Evet.
Ve o beni izleyen de büyük bir ihtimalle kanalıma abone oldu. O yüzden ne yapacağım? Ben şey yapacağım. O şeyi göstereceğim.
Ne?
Belki bir gün ben de çevrim içi olurum, o da çevrim içi olur. Birlikte o dünyaya girip bakarız.
Yaz çitlerden.
1, 2, 3.
Yayla yerin var mı?
Arkadaşlar bay bay, sizi çok seviyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Parlayan kılıcımı da alayım. Belki o sunucuya girebiliriz akşam o girerse. Deri zırhımı da giyeyim.
Evet arkadaşlar, ben de size kendi suratımı göstereyim.
<laughs>
Kar topu attım size arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.